Dostlar, Mikhail bana göre yıldızlararası bir ruhtur yani, ona göre onu söyleyeyim. Onun için ona bence buradan sorular sorabilirsiniz aklınıza takılan. <laughs> Yani o da kaçamaz yani. <laughs> Çünkü sesiyle burada. Açlar benim kafam.
Yok abi, nereye kaçacağız?
Heh, vay be. Vay. Ben de sesini ilk defa duyuyorum ya. Vay be kardeşim. Yani ben şu aralar şeye çok sinir oluyorum, şu malum bir konu var ya, meteor mudur, işte ana gemi midir, nedir?
3i Atlas mı?
Ha, sana onu detaylı soracaktım, daha fırsatım olmamıştı, burada soruyorum. Yani sen biliyor musun bir şey ya? Yani
Abi yani
ha,
onlar yerin altındalar.
evet,
İnsanlar da insanları aldatıyorlar. Yani öyle düşün. Güya gökten geliyorlar ama gökten gelemezler. Çünkü yerin altındalar.
evet. Yerin altındalar, anladım da oradan gelen ne yani? Hani yer,
Aslında oradan hiçbir şey gelmiyor abi. O yalan haberler. Hepsi yalan.
öyle değil mi? Bazıları öyle söylüyor. Bir de bazıları da bahane edip işte bu vesileyle en yakın zamanında uzaylı istilası, sahte bir uzaylı istilasına da sebep olur diyorlar. İşte.
O olabilir abi. O söylüyorlar. O olabilir ama.
O olduğunda da zaten toplumun bence bayağı bir %80'i kanar yani. Histeriye girebilir. O da hoşuma gider yani. Ben çünkü pek sevmiyorum.
Abi, abi zaten öyle olacak. Yani bunlar yerin altından çıkacaklar ama insanlar sanacaklar ki gökten geliyorlar.
Ha, yani ben de diyorum yeraltı ve okyanus diplerindeler. Ya tabii dünya yuvaysa değil mi? Şimdi dünya yuvaysa tabii ki konuşlandıkları yer herhalde yeraltı, okyanus dibi olabilir. Bence de mantıklı geldi.
Yani abi Hazar Denizi'nde ne kadar uzaylı var bir bilsen.
Ha yani evet evet, yer altında olan. Aa, bir de ama sonuçta göklerde de var ya. Ben öyle düşünüyorum yani. Bazı devriye ana gemiler var.
Yani var var ama okyanuslarda, denizlerde de var.
Evet. Ha, UFO gözlem de burada bak Özkan. Temasçı bence de. Evet, UFO gözlem öyle. Yani UFO gözlem temasçı, evet. Özkan Kaya. Belki Mikail de onunla haberleşmiştir, bilmiyorum. Yeraltısı millet.
Yok ya abi, tanımıyorum. Tanımıyorum.
Ay, Özkan'ı da alsak mı acaba? Özkan benle yaşıt yani bayağı. Biraz büyük. Mikail yıldızlararası bir ruh. Özkan tam temasçı, organizatör temasçı.
Valla. Yani ya sonuçta her şey var da inşallah Mikhail bu yani bu cümbüş çabuk olsun istiyorum ben ya. Ne olacaksa yani çabuk olsun, sıkıldık valla. Öf, toplumsal olaylardan sıkıldım.
Abi
Ha.
gelen ayın 11'i 11.00'da diyorlar.
Gelen ayın 11'i.
Yani size göre, Türkiye'ye göre Ekim ya bu ay Ekim.
Ha, Ekim.
Ha, bundan sonraki ay hangi oluyor? Türkiye'de, Türkiye yani.
Evet.
Ha, o ayın 11'i. Yani 11-11 saat 11.00'da.
10. Oha.
00'da, 11.00'da.
Yalnız bir dakika, bizim Zuhal'le evlilik tarihimiz bundan 6 yıl önce 11-11 saat 11.11'e ayarlamıştık. İnanabiliyor musun?
<laughs>
Valla. Normal nikah yani. Resmi nikahı biz 11-11 2000, bak şimdi onu unuttum, dayağı yiyeceğim ha. 2019 olması lazım. Saat 11.11'e ayarladık. Nikah memuru şaşırdı. Önce gittik ayarlıyoruz falan. Allah Allah dedi. Tamam dedi. 11-11 boş dedi. <laughs> Öyle bir şey yapmıştık. Yani valla 11-11 önemli mi diyorsun ya?
Ya abi öyle diyorlar. Yani 11-11 önemli bir sayı.
Vallahi yakın ya, bir şeyler karışsın yani, düzen bozulsun, ben çok istiyorum. Düzen biraz bir bozulsun. İnsanların %90'ı bir çalkalansın. Biraz histeriye girsin. Yani çünkü inanmayan bir sürü insan var. Sonsuzluğa inanmayan, hatta inancı olduğu halde sonsuzluğa inanmayan bir sürü insan var. Davet et.
Yani davet etsen.
Aha buldum. <laughs> Buldum bak, o da geldi. O da mı ses? Sesli mi geldi, seksli mi geldi? Aa, vay.
Merhabalar, kolay gelsin abi. İyi yayınlar.
Merhabalar abi.
Teşekkürler ya. Abi şu an karşımda ilginç iki tane ruh var.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Biz iyiyiz.
İyiyiz abi. Sen nasılsın?
Sağ olasın. Ben sadece iki cümle bir şey söyleyeceğim.
Ne güzel, söyle söyle.
Çıkacağım geri çünkü işler yoğun.
Olsun.
Şimdi şöyle bir şey. Arkadaş Mikail az önce dedi de doğru söylediği yerler de var ama
He. He. He.
kısmi olarak doğru. Şimdi gökyüzünden gelmiyorlar, yer altından geliyorlar diyor da şimdi yer altında, deniz altlarında belirli bölgelerde boyut kapıları var ya da Stargate diyelim biz buna.
Sınırlı o biraz.
Buradan giriş çıkış yapanlar da var ama gökyüzünden gelenler de var. Deniz altında özellikle olanlar, denizin altında yaşayan Sirius kökenliler. Onlar var.
Evet.
Aşağı yukarı 8 veya 9 ırk dünyada var. Ama bunlar geliş gidişleri oluyor yani sabit standart burada kalmıyorlar.
Ha, evet.
Haricinde
Yo abi, ben 3 Atlas'ı kastettim.
ha, anladım.
Ha ha.
Yani 3I Atlas insanların anlattığı gibi böyle saldırı yapacak, onu yapacak falan değil. Yani böyle bir beklenti varsa yanlış olur.
Evet. Boşuna
I
Ya abi öyle
hayal olur.
Atlas'ın
düşünüyorlar harbi.
Tabii.
3I Atlas'ın geliş amacı buradaki yıldız tohumlarını ve yıldız bu işçileri dedikleri var ya,
Aslında öyle bir şey yok.
Evet.
onlardaki DNA'ları aktive etmek.
Ha, ay çok şükür güzel olur.
Şimdi şöyle bir şey, eğer burada aramızda yıldız tohumu varsa bunu şöyle dile getirebilirim.
Evet.
Mesela epifiz bezinin olduğu yer, mesela bu üçüncü göz dedikleri yer.
Evet.
Burada ısınma ve titreşim,
Evet.
ellerde hiçbir seans yapmadan mesela yapmıyorsun, normal oturuyorsun ama ellerde böyle bir enerji çıkışları oluyor.
Evet. Ben meditasyonda hissettim birkaç gündür. Evet.
Bunlar yaşayanlar varsa zaten aktive ediliyorlar. Panikleyecek bir şey yok.
Tabii.
Bir de şu 3I atlası yanlış yorumlayıp aslında insanların üzerinde bir korku yürütmek ya bunun biraz bir tık ilerisi planladıkları abi sen de bilirsin sahte uzaylı istilası bununla beraber.
Oluşturuyorlar.
Evet abi.
Evet.
Böyle bir düşünceleri var. Uzun uzun zamandır var. Bu da onların son kozlarından bir tanesi yani bu sahte uzaylı istilası. Ama insanları sadece bu yöne çektiler. Aslında Temmuz'da diyorlar da bu 3I Atlas girdi diyorlar.
Ha.
Temmuz'da değil. Nisan ayından beri giriş yaptı.
Ha ha.
Zaten bu girişten sonra negatif taraftakilerin bunu 3I Atlas'ı engellemek için geldiler.
Ha.
Sadece bir tane ana gemi yok. Şu an hiç yoksa abi 20'ye yakın ana gemi var Güneş sistemimizde.
Evet.
Ve en son gördüğüm vizyonlarda belki böyle on binlercesi giriş yaptı.
Evet.
Bireysel ana gemi 20 tane giriş yaptı. Bunların haricinde de yanında iri ufaklı filolar halinde geldiler.
Evet. Vay vay bayağı hazırlık var ya ne kadar güzel.
Ama işte bu 3I Atlas'ın hani böyle bir saldırma veya ne bileyim istila öyle bir amacı yok yani.
Evet.
Evet.
Haydar Baran Blue Beam teknolojisi değil. Onu söyleyeyim ben sana ama böyle bir teknoloji var mı? Evet var.
Var. Ama 3'e Atlas bayağı meteor herhalde böyle geliyor.
Ya o gözlemlenebilir bir cisim yani anlatabiliyor muyum?
Evet.
Hani Blue Beam teknolojisi yapay olduğu çok belli olur yani.
Evet.
İstedikleri kadar son teknoloji olsun çünkü animasyon gibi durur.
Heh, fazla net olabilir falan.
Anlatabiliyor muyum?
Bilmiyorum yani. Animasyon gibi durur. Evet.
Yani bilmiyorum. Yıldız tohumu olanlar zaten neyin ne olduğunu anlar. Yani gösterirler.
Evet.
Kendindeki değişikleri de hisseder.
Hisseder. Haklısın ya. Ben 3-4 gündür ellerimde meditasyon yaparken bir anda bir titreşim oluşuyor şöyle. Hah diyorum filan. Öyle bir şeyler oldu birkaç gündür.
Evet.
<laughs> Aktive olalım ya valla. Böyle lavaş ekmeği gibi bedenlerle hiç hoşuma gitmiyor. <laughs>
Yani bu sadece dünyaya değil, Venüs'teki yaşayanlara da bunu yaptılar.
Ha. Evet.
Mars'takilere de yaptılar. Yani sadece yıldız tohumu da değil.
Evet.
Dünyanın titreşimine de bir katkı yaptılar. Venüs'e, Mars'a.
Evet. Evet. Tabii. Anladım. Yani bunun üçüncü göz açık.
Ya bu gök kubbe takıntıları var bu insanların. Gök kubbe diye bir şey yok. Bakın sizi bununla kandırıyorlar.
Ha, böyle bir çanak gibi bir şey diyorlar değil mi?
Yok öyle bir şey. Yok. Yani yok öyle bir şey yani. Kendimizi niye kandırıyoruz ki?
Niye kandıralım? Aynen ya.
Madem öyle bir şey var, bu dinozorlar döneminde dedikleri devasa meteorlar, göktaşları nasıl girdi dünyanın içine?
Evet. Ha. Acaba manyetik korumayı mı gök kubbe olarak düşünüyorlar? Hani bir manyetik alan var mı?
Abi var. O ayrı bir şey. O ayrı bir şey.
Evet.
Ama böyle cam fanus gibi kapalıymış gibi düşüncesi öyle bir şey yok.
Yok değil mi? Evet. Evet.
Bir tabii ki güneşten gelen zararlı enerjileri kapatmak için, absorbe etmek için bir dünyanın etrafında bir koruma kalkanı var. Enerjisel.
Evet.
Ama öyle bir cam fanus gibi böyle kapatıyor falan öyle bir şey yok yani.
Tabii canım bence de ya. Gök kubbe falan. Anlatımlarda geçiyor tabii. Temsili resimleri var böyle acayip görünüyor. Masal gibi bir şey hani.
A- abi anlatmakla görmek apayrı bir şey.
Tabii. Görmek ayrı. Anlatıyorlar dedim videocuların bunu savunanları falan var ya. Acayip.
Valla ben şu TikTok'ta ne bileyim YouTube'da, Instagram'da videoları görüyorum. Adamlar anlatıyor. Yani resmen insanları var ya kandırmak için ellerinden geleni yapıyorlar ya.
Evet.
Resmen. Abi yok ki öyle bir şey ya. Var olanı söyle. Sen izlenmek için, tıklanmak için ya ekstra bir şeye gerek yok ki.
Tabii.
Zaten senin verdiğin bilgiler insanların kafasına yatıyorsa o sana zaten takip de eder, beğenir de. Yani neyse onu söyle.
Evet. Aynen ya. Doğru dediğin gibi ya. Şöyle.
Abi yani o yüzden söylüyorum, her üstadın diyene inanmayacaksın. Yani öyle bir şey yok.
Tabii.
Bak bir kere şunu söyleyeyim Mikail kardeş.
Ha.
Eğer bir insan ben üstadım diyorsa ondan uzak kaç.
Evet abi, dinliyorum.
Yani ben oldum diyen insandan uzak kaç. Olamazsın ki. Sonu yok çünkü bunun. Öyle bir şey yok.
Evet. Benim de genel yaklaşım odur. Her zaman oluyorum yani. Ben oluyorum. Daha olacağım. Bir daha oluyorum. Hep oluyorum. <laughs> Böyle yaklaşıyorum yani.
Abi ben senin yayınını fazla işgal etmeyeyim. Hakkını helal et.
Tamam tamam, ne demek.
Görüşürüz. Mikail kardeş kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Tamam oldu.
Sen de abi kendine iyi bak.
Haydi güle güle.